Selamünaleyküm, Sevim Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle tam da kış aylarının vazgeçilmez lezzeti olan bol vitaminli, sağlıklı zeytinyağlı pırasa yemeği yapacağız. Bu akşam ne pişirsem diyenler için zeytinyağlı pırasa yemeği önerisiyle geldim. Yıllardır bu şekilde yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. Buyurun pırasa yemeğimizin yapımına geçelim. bir kilo pırasa kullandım. Ben pırasaların yeşilleri ben ayırıyorum. Pırasalı yumurtada değerlendiriyorum. Pırasa yemeği yaptığımızda, tabağa servis yaptığınızda görüntü hoş olması için ben kök kısımlarını kullanıyorum. Koyu yeşil yaprakları da pırasalı yumurtada değerlendiriyorum. bir kilo pırasa kullanacağım. iki adet havuç kullanıyoruz. Soğangillerden pırasa ama normal soğan attığınızda pırasa yemeğinize daha da lezzet veriyor. bir adet portakal suyumuzu sıktım. Böyle çay bardağına ilave ettim. Yarım çay bardağı sıvı yağımız ve bir adet limonumuz, yarım çay bardağı pirincimiz var ve bir tatlı kaşığı domates salçası kullanacağız ve bir çay kaşığı karabiber. Zeytinyağlılarda aslında salça kullanılmıyor ama ben o beyaz rengi sevmiyorum. Renginin kırmızı olması adına bir tatlı kaşığı salça kullanacağım. Buyurun yemeğimizin yapımına geçelim. Tenceremizi ocağımıza aldık. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Küp küp doğramış olduğumuz bir adet soğanımızı ilave edelim. Soğanlarımızı şöyle iki üç dakika kavuruyoruz. Soğanlarımızla birlikte kavrulması için hemen iki adet doğramış olduğumuz havuçlarımızı ilave edelim. Havuçla soğanlarımızı yumuşayıncaya kadar kavuralım. Şöyle çatal yardımıyla baktım. Havuçlarımız yumuşamış. Artık bu aşamada içerisine iki adet ince ince doğramış olduğum sarımsağımı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı domates salçamızı ilave edelim ve bir çay kaşığı karabiberimizi ilave ediyoruz. Salçamız da güzelce kavruldu. Ardından içerisine pırasalarımızı ilave ediyoruz. Bütün malzemelerimi ben yıkadım, güzelce hazırladım. Pırasalarımızı şöyle karıştıralım. Çok kavurmayalım. Pırasa yemeğinizi kavurmayın. Çünkü pırasa dağılmaya müsait bir sebze. Onun için sadece şöyle bir iki çevirdikten sonra şöyle alt üst biraz çevirdim. Ardından içerisine bir tatlı kaşığı kaya tuzumuzu ilave edelim. Bir adet portakal suyumuzu ilave ediyoruz. Bir adet limon suyumuzu ilave edelim. Son olarak yarım çay bardağı pirincimizi üzerine ilave ediyoruz. Son olarak üzerine kaynatmış olduğumuz kaynar suyumuzu ilave edelim. Üzerine geçecek kadar su ilave etmeniz yeterli olacaktır. Bu şekilde pırasalarımız bozulmaması için karıştırmıyoruz. Yemeğimizin kapağını kapatalım. Ocağımızın orta gözüne alıyoruz. Kısık ateşe getiriyoruz. Yemeğimizi kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Yemeğimizin kapağını kaldırıyoruz. Suyunu çekmiş, bir çatal yardımıyla baktım. Pırasamızın kapağını tekrar kapatalım. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Pırasa yemeğimizi soğumaya bırakıyoruz. Pırasa yemeğimiz soğudu. Şöyle servis tabağına alalım. Çok lezzetli kış sebzesi. Kışın sıkça yaparım pırasa yemeğini. Gördüğünüz gibi pırasaları kavurmadığımız için çok güzel bir şekilde dağılmadan pişti. Böyle tabağınıza servis yaptığında da görüntüsü hoş oluyor.
Masanızın ortasına koyduğunda şöyle sunum amaçlı şöyle bir dilim portakal koyuyorum. Olmazsa olmazı şöyle üzerine de bolca limonumuzu sıkıyoruz. Harika lezzetli bir pırasa yemeği yaptık. Tariflerimi videonun altında açıklama kısmında yazılı olarak da detaylı bir şekilde bütün tariflerimi anlatıyorum. Tariflerimi açıklamalar kısmından da bakabilirsiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Yeni tariflerle görüşmek umuduyla takipte kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.